Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Aldığımız kartlar Ödül Yağmuru Mega, her yönde süper altın ve 30'a katla. Bu kartlarda ödüller aramaya devam edeceğiz sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yaptığım olmuş olduğum kulaklık çekilişindeki asil yedek arkadaşım bana ulaşmamıştır. Mail üzerinden ya da Instagram üzerinden. Bu sebeple Bahattin Dülger bu ikinci yedek olaraktan ödül almaya hak kazandı. Bahattin Bey de iletişim bilgilerini paylaşırsa yarın kendisine kargo yapacağım. Şimdiden hayırlı olsun, güle güle kullansın. Kartlarımızı ayıralım. <clears throat> 30'a katlayla başlayalım istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir ödül yakalayacağız. 30'a katla bonusları boştu arkadaşlar. 7, 26, 42, 32 ve 36'yı arayacağız. 40, 25, 6, 28, 16, 34, 37, 12, 29, 44, 35 ve 45. İlk kartımız boştu arkadaşlar. 3 adet aldık. İkinci karttayız. Biraz da büyütelim. Evet, kart daha net olsun. Bonuslarda para sembolü yakalayamadık. Geçtik. Arayacağımız şanslı numaraları 15, 9, 44, 39 ve 6'yı arayacağız bu sefer. 3, 13, 17, 27, 34, 35, 43, 7, 25, 18, 23 ve 31 kartımız boştu. Bir diğer kartımıza geçtik arkadaşlar. Biraz şöyle alacağım. Bonuslarda ödül yok.
33 19, 39 31 ve 38, 25, 17, 4, 24, 8, 1, 7, 48, 12, 32, 40 ve 45. 3 adet aldığımız 30'a katla boş. Süper altınla devam edelim. Bonuslar boş geçti. Bakalım birinci sıra 2 milyon 500, 120, ikinci sıra 500, 20.300, son sıra 30, 300, 2 milyon kartımız gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Bir diğer karta geçelim. Para sembolleri yok. İlk sıramız 20.000, 60, 1500, ikinci sıra 35.000, 1500, son sıra 120, 300 ve 5000. Bu kartımız da boş. 3 adet aldığımız süper altın son kartı, bonuslarda ödül yok. 5000, 2 milyon 500, ikinci sıra 5000, 60, 120, son sıra 1530 ve 500. Bu kartımız da boştu. Totalde 30'luk kartlardan 6 tane aldık. 6'sı da boş. Geçtik her yönde kartımıza. Şöyle bir kazıyalım. Evet arkadaşlar, bu kartımızda da yan yana yukarıdan aşağı çapraz ve baktığımızda kartımızda ödül yok. Bu kartımız boş. Mega'ya geçtik. Mega'nın bonusta 200 TL'miz var. Numaraları da açalım. 23 12 19 2 <clears throat> ve 23 12 19 2 16 24'ü arayacağız. 22 30 10 29 ve 15. Genelde 200 burada olduğu için diğer bölümlerde olmayabilir. Hızlıca açayım. Denk gelirsek zaten fark edeceğiz sizlerle beraber.
Ama sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü ödülü bir tek yerde veriyor. Ama değişiklik olmuş mudur dedim. Ama yok. 200 TL bu kartımızda var. Mega'nın diğer kartının bu sefer burayı açarak devam edelim. <clears throat> 29 6, 24 4, 30 ve 28 arayacağız. 23, 27, 12, 17, 1, 10, 14, 26, 22, 12, 3, 15, 7, 23, 19. Son sıra 9, 25, 3, 11 ve 21. Bonuslara bakalım. Bonuslarda da ödül maalesef yoktu. Hatta şöyle biraz büyütelim. Sizler de rahat rahat görün. Sevgili arkadaşlar. Ve yeni çıkan ödül yağmuru kartıyla bayağıdır var ama yeni çıktığı için ismini yeni koyuyoruz ödül yağmurunun. 40, 44, 27, 12, 20 ve 22'ye arayacağız. 46, 43, 14, 17, 7, 34, 15, 29, 39, 16, 6 ve 4, 5, 36, 41, 45, 3, 11. Son sıra 10, 23, 33, 42, 8 ve 26. Ödüller yoktu arkadaşlar. Bakalım yukarıda bir ödül var mı? Ama maalesef gördüğünüz gibi bu kartımız da boştu. Gecenin tek kazananı Mega'da 200 TL ödül yakaladık. Diğer kartların, şurada gördüğünüz kartların hepsi boş sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Bahattin Bey, iletişim bilgilerinizi, telefon bilginizi de gönderirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.